Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere süt mısır tarifi vereceğiz. Gerçekten yapımı çok kolay, tadına bayılacaksınız. O dışarıda yediğimiz kazanlarda pişen mısır tadını verecek size. Gerçekten bundan sonra böyle haşlayacağınıza eminim. Hemen yapımına geçelim. Öncelikle mısırlarımızın üzerine suyumuzu ilave edelim. Ve bir su bardağı sütümüzü de ilave ettik. Bir tatlı kaşığı şekerimizi de ilave ettikten sonra ocağın altını açalım. Tuzunu koymuyoruz. Tuzunu yerken atabilirsiniz. Evet, kaynamaya başladı. Şimdi kapağını kapatacağım. Bu arada bizleri Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın. Orada da çok güzel tarifler paylaşıyor olacağız. Evet, hazır. Gerçekten tadına bayılacaksınız. Hemen servise alıyorum. O dışarıda yediğimiz muhteşem süt mısır tadının aynısı. Mutlaka deneyin. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.